Merhaba arkadaşlar, bugün yine sizlerle birlikte örmesi gerçekten kolay ve zevkli bir bebek battaniyesi modeli çalışacağız. Modelimizin adı Yelpaze. Görmüş olduğunuz gibi zaten şöyle yakından da göstereyim. Yelpaze yelpaze bir model. Gerçekten dediğim gibi yapımı çok kolay, zevkle yapabileceğiniz bir model. Ee, özellikle yeni başlayan arkadaşlara sesleniyorum. Kesinlikle bu modeli denemelisiniz. Çok zevkli ilerliyor, çok çabuk ilerliyor. Örmesi çok hızlı gidiyor. Bu şekilde güzel bir modelimiz. Bunu bebek e, ipiyle arkadaşlar örebilirsiniz. E, tığım benim ördüğüm ipime göre şu an bakayım iki buçuk numara, görmüş olduğunuz gibi iki buçuk numara tığ ile örüyorum. Ve gayet de e, güzel bir örüm oldu. Dokusu güzel oldu arkadaşlar. Şu da arkası şöyle. Evet, şimdi sizlerle birlikte bu güzel modelin çalışımına başlayalım. Modelimiz için ilk önce arkadaşlar zincir çekiyoruz. Şöyle örneğimi anlatacak uzunlukta zincir çekeceğim şimdilik. Siz tabii ki e, battaniye modelinize göre ne kadar uzun yapacaksınız o kadar uzunlukta zincir çekiyorsunuz. Ama çok fazla sıkı çekmeyin arkadaşlar. Ne sıkı olsun ne de çok gevşek olsun. Şöyle zincirimi çekeyim. Biraz daha çekeyim. Evet, bu kadar uzunluk bana yeterli. Şimdi üç tane bir, iki, üç zincir çekiyorum ve bir tane dolayıp dördüncüye ikili trabzan yapıyorum. Baştaki ile birlikte toplamda beş tane trabzan olacak. üç oldu. dört ve beş. beş trabzan aynı boşluğun içerisine yaptım. Aynı zincire yaptım. Şimdi arkadaşlar hiçbir şekilde zincir çekmeden bir, şu yaptığım şurası bir, iki, üçüncü zincirime bir tane sık iğne kapatıyorum.
Evet, bir sık iğne kapattım. Şimdi yine bir tane doluyorum. bir, iki, bir, iki, üçüncü boşluğuma, yani üçüncü zincirime yine beş tane ikili trabzan yapacağım. bir, aynı zincirin içerisine iki, üç, İlk sıra biraz zor olabilir zincirimden dolayı dört, ama emin olun diğerleri böyle olmayacak. beş. Evet, şimdi bir, iki, üçüncü zincirime yine bir sık iğne kapattım. Tekrar bir doladım. Yine bir, iki, üçüncü zincirime yine beş tane ikili trabzan dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve doldurduktan sonra hemen sayıyorum. bir, iki, üçüncü zincirime sık iğne yapıyorum. Ve yelpazelerim bu şekilde bakın oluşmaya başladı. Kapatmış oluyorum. Şöyle. Yine bir tane doladım. Sıra sonuna kadar hep aynı işlemi yapacağım. bir, iki, üçüncü zincirime trabzanımı yapıyorum. dört oldu arkadaşlar. bir, iki, bir, iki, üç şuraya. Evet. Üzerine dolayıp trabzan yapıyoruz. Yine beş tane aynı deliğe, aynı zincire trabzan yapacağım. Benim ipimle alakalı şu an arkadaşlar. Siz yumuşak bebe ipi kullandığınızda bu kadar zorlanmazsınız. Bu ip biraz ikiye bölünüyor. Yoksa bir sıkıntı yok. Gayet rahat örülebilen bir model. Evet. Yaptım beş tane. Yine bir, iki, Üçüncüye battım. Tekrar sık iğne yapıyorum. Şimdi doladım. bir, iki, üçüncüye bir, beş tane daha iki trabzan yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar tüm sıramı zincirlerimi dolduruyorum. üç, dört, beş ve bir, iki, üç. Evet. Bir doladım. bir, iki, üçüncüye geldim. beş tane ikili trabzan yapacağım. bir, iki, aynı boşluğa yapıyorum. üç, dört, beş. Yine bir, iki, üçüncü boşluğa geldim. Sık iğne ile kapattım ve tekrar bir, iki, üçüncü boşluğa zincire beş tane dolduruyorum. iki, üç, dört, beş ve bir, iki, üçüncü boşluğuma zincirime sık iğne batıp kapatıyorum. Evet. İlk sıramız oldu. Şimdi arkadaşlar üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Burada bilmemiz gereken şey bakın. Yelpazelerim bu sırada tam tamamlanıyor ve beşli yelpazemi yaptıktan sonra üç zincir çekiyorum, dönüyorum. Burada hemen ilk sık iğneme, ilk trabzanımın tepesine üç tane toplamda olacak şekilde trabzan yapıyorum. Zincirle birlikte üç tane oldu. Şimdi arkadaşlar sayıyorum. bir, iki, üçüncüye bir tane sık iğne yapıyorum. Yelpazemin tam tepesine. Bir tane üste aldım. Ve bu sefer az önce birleştirdiğim yelpazelerin sık iğnesi vardı ya, oraya beş tane ikili trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane yaptıktan sonra buradan bir, iki, üç. Yine yelpazemin tepesine üç, üçüncüye bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar doladım. Yine arada birleştirdim. Şuradaki sık iğneye beş tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar sizin ipiniz ince ise bunu ikili trabzan değil de üçlü çekmeli olarak da trabzanınızı yapabilirsiniz. üç çekmeli. Şimdi yelpazemin tepesine yine bir, iki, üçüncü trabzanın üzerine bir sık iğne ile yelpazemi birleştirdim. Tekrar doladım. Aradaki sık iğnenin tepesine bu şekilde ikili trabzan beş tane yapacağım arkadaşlar. iki, üç, dört ve beş. Şimdi yine üçüncüye sık iğne yaptım. Yelpazemin üçüncü trabzan üzerine tekrar bir doladım. Aradaki sık iğneye yine beş tane ikili trabzan yapacağım. iki, üç, dört ve beş. Şimdi yine bir, iki, üçüncünün üzerine bir sık iğne, tekrar sık iğnenin üzerine beş tane trabzan. iki, üç, dört, beş. bir, iki, üçüncünün üzerine sık iğne ve aradaki sık iğnenin üzerine beş tane trabzan. iki, üç, dört ve beş. Şimdi arkadaşlar yine üçüncünün üzerine bir tane sık iğne yaptım ve sonra üzerine doladım. Şurada son kısma şöyle bir, iki, üç tane aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Yani başında yaptığım şu üç tane trabzanı yine sonunda da yapıyorum yarım. Yarım yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Dönüyorum arkadaşlar ve buraya şu görmüş olduğunuz yere bakın, artık yelpazemin şurada olması gerekiyor. O yüzden bir tane doladım. Şu aradaki sık iğnenin üzerine beş tane, iki, üç, dört, beş tane ikili trabzan yaptım. Şimdi bir, iki, üçüncüye bir sık iğne yaptım. Tekrar doladım. Aradaki trabzana bir, iki, üç, dört, beş. Aradaki o sık iğnenin üzerine yine beş tane e, trabzan yaptım. Şimdi bir, iki, yelpazemin üzerindeki bakın bir, iki, üçüncüye bir tane sık iğne. Yine bir doladım. Aradaki sık iğnemin üzerine beş tane, pardon, beş tane arkadaşlar ikili trabzan yapıyorum. üç, dört ve beş. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok kolay giden çok basit bir örnek. Yine üçüncünün üzerine bir tane sık iğne yaptım. Tekrar sık iğnemin üzerine geldim. iki, üç, dört, beş. Evet, yelpazemin üzerindeki üçüncüye sık iğne yaptım. Aradaki sık iğnenin üzerine beş tane ikili trabzan yapıyorum. üç, dört ve beş. Yine yelpazemin üstündeki üçüncü. Bakın bir, iki, üç. Şurada saç var. Çok pardon. Evet. Üçüncünün üzerine bir sık iğne kapattım. Şimdi aradaki sık iğneye bir, iki, üç, dört ve beş. Yine sık iğnemi buraya yaptım. Bakın sık iğnenin üzerine bir, iki, üç, dört, beş tane doldurdum ve buradaki son kısma, son trabzanımın üstüne sık iğne ile kapattım. Şimdi bakın arkadaşlar, bu sıram komple tam yelpazeden oluştu. Tam yelpazeden oluştuğu zaman üç tane zincir çekiyorum. Ve bir sonraki sıra yarım yelpazeden oluşacak. Yine ilk trabzanımın üzerine bir, iki tane ikili trabzan yapıyorum ve zincirle birlikte üç tane oluyor. bir, iki, üçüncünün üstüne arkadaşlar sık iğne şeklinde kapatıyorum. Yelpazemin üçüncüsüne. Bir doladım, yine sık iğneye doldurdum. Farkındaysanız hep yelpazelerin üzerindeki üçüncüye sık iğne ile kapatıyoruz. Aradaki sık iğnelere artık ne yapıyoruz? beş tane ikili yelpaze yapıyoruz. Hep aynı şey yapıyoruz şimdi. bir, iki, üçüncünün üstüne kapattım ve bir sonraki sık, e, sık iğnenin üzerine beş tane trabzan doldurarak yelpazemi oluşturuyorum. üç, dört, beş. Yelpazemin üstüne kapattım. Bir sonraki sık iğnenin üzerine arkadaşlar yelpazemi oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üçüncünün üstüne kapattım. Sık iğnenin üzerine tekrar beş tane, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç sık iğnenin üstüne kapattım. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üçüncünün üstüne kapattım. Hep yelpazenin üzerindeki üçüncü trabzan üstünde yelpazemi kapatıyorum. Sık iğnenin üzerine ise yeni yelpaze oluşturuyorum. beş tane trabzan doldurarak. Yaptığım tek işlem bu arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, bir, iki, üçüncünün üzerine kapattım. Ve arkadaşlar burada yine bir, iki, üçüncüye Şu en sona bir, iki, üç tane dolduruyorum. Yarımla başladığım sırada bakın görmüş olduğunuz gibi burada yarımla başladım. Sonu yarımla bitiyor. Ve yarımla bittiği zaman sadece bir zincir çekip dönüyorum. Döndüm ve arkadaşlar buradaki ilk sık iğnenin içerisine beş tane ikili trabzan yapıyorum. üç, dört ve beş. bir, iki, üç. Yine bir, iki, sık iğnenin üzerine üç, dört, beş. Bu şekilde kapattım. Ve bir sonraki sık iğnenin üzerine yine yelpazemi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üçüncünün tepesine görmüş olduğunuz gibi kapatıyoruz. Sık iğnenin üzerine ise yelpaze yapıyoruz. beş tane ikili trabzan oluşturarak. Yani artık modelimiz iyice anlaşılmıştır. Bu sırayı da tamamlayalım. Tekrar dönüşü göstereyim. Bakın sıra sonuna tam yelpazem denk geldi. En sona gidiyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Burada artık bir, iki, üç zincir çekip dönüyorum. Eğer tam yelpaze ile denk geldiysem üç tane çekip dönüyorum. Bakın Görmüş olduğunuz gibi örneğin bu şekilde ortaya çıktı arkadaşlar. Tekrar şu dönüşü göstereyim. üç zincir çektim, döndüm. Burada yapmam gereken şey aynı sık iğnenin, e, pardon, trabzanın ilk trabzanın içerisine şuraya bir, iki tane dolduruyorum. Zincirle birlikte üç trabzan oluyor. bir, iki, üç. Yelpazenin tepesinde üçüncüye de sık iğne yapıyorum. Sonra aradaki sık iğneye beş tane ikili trabzan dolduruyorum. Hepsi bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi çok basit ve gerçekten çok zevkli gidiyor. Çok hızlı gidiyor. Yumuşacık bir bebe ipiyle ördüğünüzü düşünün. Harika oluyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yelpaze modelimiz iyice kendini gösterdi. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz, anlatımımı beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayalım. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videomuzda bir sonraki modelle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.